Evet çocuklar, bugün Elif'e bir şaka yapacağım. Burada dört tane büyük yumurtalar var. İçleri boş. Daha açmıştı onları Elif. Bunların içine bu böceklerden koyacağım. Ve Elif'e sana sürpriz aldım diyeceğim. Bakalım ne yapacak? Şunları yerleştirelim içlerine. Elif korkacak mı acaba? Ne yapacak çok merak ediyorum. böceklerden de çok korkmuyor bu arada. Şöyle hepsini yerleştirelim. içeriye götüreceğim. Elif'e de anneciğim gel bak bunların içinde bir şeyler var diyeceğim. Ne yapacak? Hadi ben bunları içeriye götürüyorum. Şimdi bunları buraya koydum. Elif'e sesleniyor bakalım. Ne yapacak? Elif! Elif! <laughs> Geldin mi? Gel bak sana dört tane büyük yumurta aldım anneciğim. Bunların içi boştu ama şimdi içlerinde sürprizler var tamam mı? Acaba ne var bunların içinde? Hadi aç bakalım bir tanesini. Gel şu turuncu olanı açalım. Gel, gel hadi açalım. Gelsene Elif. <laughs> Niye gelmiyorsun? Gel hadi bak ben açıyorum. Hadi gel. Hadi hangisinden başlayacaksın? Sarı olandan. Hadi aç bakalım. Ay Elif inanmıyorum. O ne? <laughs> Örümce elini aldın. Korkmadın mı Elif? Aferin sana. Şimdi mavi olanı. Acaba ne sürprizi var? Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış Elif. Ona da mı korkmadın? Korktun mu? Şimdi turuncu olanı. Onda ne varmış acaba? Hadi aç bakalım. Aç aç aç. Ay inanmıyorum. Onda da böcek varmış. Şimdi kırmızı olan kaldı. Hadi bakalım. Acaba onda ne var? Ne çıktı Elif? Ay onda da böcek varmış Elif. İnanmıyorum. Örümcekler var. varmış hepsinde. Ama sen hiç korkmadın ya. Evet. Sen hiç korkmadın bu böceklerden? Aferin sana. Aferin. Niye korkacaksın ki? Bunlar plastik çünkü ya. Değil mi Elif? Elif. Bunların hepsi plastik. Baksana. Efendim. Aferin. Eline de alıyor Elif. Çünkü bunlar plastik. Korkulacak hiçbir şey yok. Değil mi anneciğim? Aferin sana. O zaman bugünlük şakamız bitti. Görüşürüz. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Niye canınız sıkkın? Hiçbir şey yapamıyoruz ki çok sıkılıyoruz. Aa neden? Bir oyun bulamadınız mı? Oyun da bulamadık. Pamuk şeker o zaman ben size bir sürpriz yapayım mı? Aa, Bakın. <laughs> Burada pamuk şeker. <laughs> Elif bak pamuk şeker. Hadi gel. Bir tanesini sen al. Bir tanesini seçile. Hangisini istiyorsun? Bir tanesini öykü. Bana... Aa. Arda'ya yok. Çocuklar ne yapacağız? Arda sana almamışım. E, ne yapacağız? Yok ama 3 tane almışım ben. O zaman o benim olsun. Ama onu öyküye verdim. Benim hayır ama Arda almışım. Arda. Öykü, hayır. öykü. Hayır. öykü. Hayır. Aa aldı elimden. Hayır. Hayır. hayır ben, hayır. ben hayır. Arda hayır. yapma. Eyvah eyvah kanka çıkacak. Ama Arda sana almamışız. Ne yapacağız? Öykü. Tamam kızım üzülme ben şimdi bulacağım bir tane daha. Arda ama ben ona öyküye almıştım. Sana, seni unutmuşum Arda'cığım. Ben senin burada olduğunu... Efendim. Elif almışım. Ben seni unuttum. Ne yapacağız? Hadi ver onu sen. Öyküye verelim. Paylaşırsınız. Tamam mı? Ama Arda da çok mutsuz oldu. Öykü de ne yapsak acaba? Eyvah eyvah. Bu çocukları mutlu edelim derken iyice mutsuz oldular. Efendim Elif. Tamam açacağım anneciğim. Ama bak Arda küstü. Gel gel Arda. Ne yapalım? Sen yeşil seviyor muydun? Onun olsun bana bir tane daha. Ama sana, ama ben almadım başka. Ne yapacağız? Öykü şimdi sana versem Arda mutsuz olacak. Arda'ya versem sen mutsuz olacaksın. Ne yapacağız kızım? Eyvah eyvah niye böyle oldu? Seçil hadi sen iyisin gene. <laughs> Senin var sen mutlusun. Evet, Aç ben... bari sen ye. Ne yapacağız Arda? Hadi. Ne yapalım? Hadi, hadi. Böyle şey istiyorum Size paylaştırayım mı ben? Hayır ben bütün istiyorum. E sen sana paylaştırayım mı öykü seninkini? Hayır, sen de mi bütün istiyorsun? Evet. Ha? Ay ne yapacağız? Sen al bakalım şunu da bir çö çözümünü bulacağız artık. Eyvah eyvah bu niye böyle oldu? Arda tamam dur dur bekle. Hı -hı. Tamam tamam Arda ben sana şaka yaptım sana da almıştım bak. Hey, yes. <laughs> Hadi bakalım mutlu oldun mu? Evet. Siz mutlu oldunuz mu? Evet. Afiyet olsun o zaman size. Hadi güzel güzel. Artık mutlu mutlu oynarsınız tamam mı çocuklar? Evet. Efendim bak Elif de kopartmış yiyor bile. Hadi bakalım afiyet olsun size. Hadi güzel güzel oynayın tamam mı? Hadi görüşürüz. Evet. Ver. Ver anneciğim ver. Paraları ver. Marketçiye vereceğiz ver. Hayır kaçamazsın benden. Gel buraya ver. Marketçiye vereceğiz annem bak alışveriş yaptık ama bir sürü. Gel hadi. Hadi marketçiye. Al bakalım. Hadi market kovamızı alalım. Markete gidelim. Market camca, market camca biz geldik. Neler alacağız Elif? Hadi hadi Elif. Alışverişimizi bitirelim bir an önce. Bak akşam olacak ama. Ne yapıyorsun sen kovayla? Hadi bak neler var. Neler alalım akşama. Aa, aa inanmıyorum. Bu da ne? Yenmiş meyve mi satıyorsunuz siz marketçi? Abi önce siz yediniz ya <laughs> Aa bir de iftira atıyorlar. İnanmıyorum bu nasıl bir marketçi ya Elif? Elif kovamızı getir annem getir. Hadi. Artık kalanları alacağız. Yenmemiş olanlar. Aa, Elif inanmıyorum. Market kovasının içine oturuyorsun. Kalk anneciğim düşeceksin. Hadi alışverişimizi bitirelim. Hadi gidelim. Hadi ben zaten birazcık Tedirgin oldu bu markette baksana. Ürünleri de bozuk gibi baksana Elif Bu yenmiş. Bilmiyorum burada birazcık kendinden geçmiş bir havuç. Yani bilemiyorum artık neler alacağız. Gel bakalım Elif. Çabuk, kre <gülüyor> <gülüyor> Çabuk kreker. Çabuk alalım. Başka alalım. <laughs> ne kadar bunlar marketçi? Bize fiyatlarını söyle. 1 lira 99 kuruş. Aa 1 lira 99 kuruşu da var. Elif ne alacaksın? Havuç alalım. Erik alalım. Kovamıza koyalım. Elma alalım. Tamam sen de al Erik. Havuç alalım. Bence balık kreker de alabiliriz. Aa inanmıyorum. Popit bile satıyorlar ya. Popit alalım mı Popit? Elif. Popitten alalım. Popitler ne kadar marketçi? 81 lira. Tamam bir tane popit alalım. Biraz pahalıymış size bu popitler ya. Evet. Çünkü tamam popit de aldık. Başka. Elif neden atıyorsun popiti? İstemiyor musun sen? <laughs> Bak ya koyduklarımı da çıkarıyor hep. E ama limon lazım değil. Limon alalım. Hadi gel parasını da verelim. Hadi ödememizi de yapalım. Gidelim artık bu marketçiden. Ben birazcık yani bilmiyorum. Marketçi borcumuz ne kadar? Al sen ver. 5 lira. Al. Ver marketçiye parayı. Ver hadi. Ver. Ver aldıklarımızın parasını. Anneciğim, anneciğim verir misin? Onu? Para yok